Kuruluş Osman 191. bölümünün 2. Fragmanında heyecan dolu olaylar oluyor. Hasan Bey'i ve Koca Bey'i kurtaran Osman Bey obaya doğru geliyorlar. Hasan Bey obaya gelince Osman Bey'e soru sorarak hangi sebep bir Türk'le bir kafiri müttefik eder? Osman Bey de biz burada devlet yönetiyoruz. Devlet değil kelamıma sual edeni ne devleti ne de millete emanet ederim. Hasan Bey de kırılarak atına binip oradan gider. Osman Bey alpleri ile birlikte acele bir şekilde giderler. Osman Bey de Hasan Bey ile birlikte obaya gelmezden evvel onunla birlikte önemli bir meseleyi konuşur. Hasan Bey yalandan kavga ederek düşmanın içine sızması için gizli bir görev verir. Hasan Bey gittikten sonra Osman Bey obasının başını yığarak önemli meseleyi konuşur. Osman Bey obada konuşurken fütuhat ateşi öyle bir yanacak ki düşmanı cayır cayır yakacak. Güvendiği Türkmen beylerinden birini yanına çağırarak ona büyük bir görev veriyor. Görev ise beyleri ve alpleri Osman Bey'e karşı kışkırtarak bize karşı savaşmasını sağlayacaksın. Tüm civarda olan oba beylerini gizli yerinde toplayarak onlarla önemli meseleleri konuşur. Onun için başlarına yanına çağırdığı Türk beyine öncülük etmesi için yerleştirir. Hasan Bey alpleriyle birlikte Kuçar'ın yanına gelerek onunla ittifak kurar. Kuçar Osman Bey'i parça parça ayırarak kötü hale salmak istiyordu. Claudius ise Osman Bey ile savaştan yaralı bir halde kurtularak yeni planlar yapmaya başlar. Sofya'nın ölmesini fırsata çevirerek kendi askerleriyle birlikte Bursa Kalesi'ne doğru gelir. Askerler gelin benimle birlikte Türklerin sonunu getirelim. Kristo da biz sana hizmet etmiyoruz, git başımızdan. Claudius buna kızarak askerlerine savaş emri verir. Kristo ve Claudius arasında amansız savaş başlar. Tüm sorularınızın cevabını almak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Unutmadan arkadaşlar, kanalımız yeni olduğu için beğenileriniz benim için çok önemli. Videonun sonunda yapacağınız tüm yorumları okuyup cevaplıyor olacağım. Uzatmadan devam edelim. Claudius ve Kuçar Osman Bey'in tuzağına düşerler. Osman Bey Claudius'a çok kötü kılıç darbesi indirerek yere serir. Claudius yaralı da olsa zor durumda savaşmaya başlar. Lakin yarası çok kötü olmasından dolayı kendi askerlerinden yardım almak mecburiyetinde kalır. Kuçar da kendi nökerleriyle savaşsa da Osman Bey'in güzel planı sayesinde hiçbir şey yapamaz. Claudius askerlerine geri çekilmesini emreder. Lakin Kuçar da onunla birlikte çekilme kararı alır. Osman Bey kendi alpleri ve beyleriyle Allahu Ekber nidaları altında Allah'a dua ederler. Zafer Osman Bey'in olduktan sonra Alpler Osman Bey'e beyim şimdi biz bu dinsizlerin peşinden gidelim mi? Osman Bey de söze girerek peşlerinden gitmeyeceğiz. Boran'a görev vererek şimdi onlara sezdirmeden takip edeceksin. Maksat yerlerini bularak onları zor durumda bırakmaktır. Boran da emredersin beyim, sen nasıl istersen öyle de olacak. Emri alan Boran Bey Kuçar ve Claudius'u takip etmeye başlar. Osman Bey'in Kuçar ve Claudius'u mağlup etmesinin bir sebebi de Hasan ve Koca Bey'i Bizans kıyafeti giydirerek düşmanlarını gafil avlamasıdır. Osman Bey Hasan Bey'i yanına çağırarak şimdi obaya döneceğiz. Benimle yalandan kavga edeceksin. Ondan sonra kendi alpleriyle giderek birlikte gidip Kuçar'ın ordusuna katılacaksın. Oradan bana hem haber hem de vakit geldiğinde orayı yerle bir ederek Moğolları Zor durumda bırakacaksın. Hasan Bey de emredersin beyim diyerek vazifesini tam nedenli anlamaya başlıyor. Hasan Bey ve Koca Bey kurtaran Osman Bey obaya gelirler. Obaya gelen Osman Bey biraz soluklandıktan sonra beyleri başına toplayarak konuşmaya başlar. Konuşmanın sebebi Sofya ile işbirliği yapmak idi. Osman Bey bunu söylediğinde Hasan Bey plana uygun olarak söze girerek hangi sebep bir Türk'le bir kafiri ittifak kurmaya zorlar. Osman Bey de söze girerek Hasan Bey biz burada devlet yönetiyoruz devlet. Kelamıma sual edene ne devleti ne de milleti emanet ederim. Hasan Bey de söze girerek küffar yıllardır kanımızı döküyor. Onlarla işbirliği yaptığın için ben seninle birlikte olmayacağım. Osman Bey'in planı tutarak Hasan Bey'le kavga etmiş ve obadan gitmesini sağlamıştır. Hasan Bey atına binerek obadan gider. Hasan Bey gittikten sonra kendi obasını başına toplayarak konuşmaya başlar. Koca Bey Hasan'ın gitmesine çok üzülmüştür. Ama elinden gelen bir şey olmadığı için sakin bir şekilde yerinde bekliyordu. Osman Bey obası ile konuşarak fütuhat ateşi öyle bir yanacak ki düşmanı cayır cayır yakacak. Bu yolda benimle misiniz? Oba ahalisi de seninleyiz beyim. Hemen Allahu Ekber nidaları gökte yankılanmaya başladı. Boran ise sakin bir halde Kuçar ve Claudius'u takip ediyordu. Yerlerini buldu. Lakin orada Alaaddin Bey'i görerek şoka düşmeye başladı. Kendi kendine Alaaddin Bey'i kaçırmışlar. Tez beyime haber vermem lazım. Lakin bunu evvelden biliyorlardı ama Alaaddin Bey'in böyle bir durumda olduğunu bilmiyorlardı. Ondan dolayı yola koyulmaya başlayarak Osman Bey'in yanına doğru gitmeye başladı. Claudius yaralı bir haldeydi. Lakin Kuçar'a çok da bir şey olmamıştı. Kuçar Claudius'u kurduğun tuzak bu muydu? Osman bizi kötü yakaladı. Sana demiştim dikkatli ol ama beni hiç dinlemiyorsun. Claudius yaralarını sarmaya başladı. Her şey yoluna girdikten sonra Kuçar güvendiği adamını yanına çağırarak onunla konuşmaya başladı. Alpleri ve civarda olan oba beylerini başına toplayarak Osman Bey'e karşı kışkırtacaksın. Osman'ı kendi silahıyla vurarak yok edeceğiz. Bey de emredersin Kuçar. Sen nasıl istersen diyerek işinin başına doğru gitmeye başlar. Hain oba beyi kendi işine giderken Hasan Bey de Osman Bey'in verdiği görev nedeniyle Kuçar'ın obasına taraf gitmeye başlar. Karşılarına nökerler çıkarak nereye gidiyorsunuz diye sorarlar. Hasan Bey de Kuçar'ı görmek istiyoruz. Nöker de ne için görmek istersin? Ben alplerimle birlikte Osman Bey'le yollarımızı ayırdık. Kendi adamlarımla birlikte Kuçar'ın ordusuna katılmak istiyorum. Nöker de sana şimdi ne için güvenelim? Hasan Bey söze girerek küffarla iş gören beyle savaşmam ben. Onun için ister kabul edin ister etmeyin. Ben başımın çaresine bakarım. Nöker de tamam diyerek peşinden gelmesini söyledi. Kuçar'ın adamı tüm oba beylerini Kuçar'ın etrafında toplamaya başladı. Kuçar da aferin diyerek oba beyini övmeye başladı. Oba beyleri toplanırken Hasan Bey de kendi alpleriyle birlikte Kuçar'ın yerine doğru gelmeye başladılar. Osman Bey ise obadan çıkarak Boran'ın yanına gitmeye başladı. Yolda giderken Boran Bey ile karşılaştı. Boran Bey söze girerek bey Kuçar'ın inini buldu. Issız bir yerde kendi yerlerini kurmuşlar. Osman Bey de tamam diyerek Boran Bey'e Hasan Bey'i buradan geçerken gördün mü? Boran Bey de ne oldu ki beyim? Osman Bey de Boran'a gördün mü soruma cevap ver. Boran Bey de evet beyim, kendi alpleriyle birlikte atlı halde giderken karşılarına nökerler çıktı. Müdahale etmek istedim ama sonra bir şey yapamadım. Bir taraftan onlara bakmaya başladım. Osman Bey de aferin Bora, doğru yapmışsın. Bu sırada Kuçar da beyleri başına toplayarak konuşmaya başlıyor. Beyler, beni tanıyor musunuz? Ben Olcay Doğan tarafından bu uçlara gelmek üzere görevlendirildim. Olcay Doğan büyük ordusu ile birlikte uçlara doğru geliyor. Onun için Asi Osman'a karşı benimle bir olmaya hazır mısınız? Beyler de evet biz seninleyiz ama bize ne vaat ediyorsun? İlk önce onu söyle. Kuçar da Osman Bey'in tüm kalelerini ve topraklarını bizimle birlikte olanlara armağan edeceğiz. Beyler de biz seninleyiz. Kuçar, Claudius ise Sofya'nın ölümünü fırsat bularak kendi askerleriyle birlikte yaralarını sardıktan sonra Bursa'ya doğru yürümeye başlıyor. Bursa'ya vardığında kapılar açılıyor. Kristo kendi askerleriyle Claudius'u karşılıyor. Kristo Claudius'a ne istersin diye sormaya başlar. Claudius benimle birlikte olarak Türklere karşı savaşmaya davet ediyorum size. Kristo da asla, biz senden emir almayız. Sık sık içerik görmek ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Claudius askerlerine savaş emri verir. Amansız savaş başlarken herkes birbiriyle savaşmaya başlar. Fragman analizini izlediğiniz için teşekkür ederim.